İşte cemaatler şeffaflaşsın diyenler, bunlar küçük bir topluluk. Cemaatler şeffaflaştırmak değil orada amaç. Yani cemaatlerin dağıtılması. Asıl olan İngilizlerin devletinin Müslüman olan öfkesidir. Amaç hükümeti kuşkulu bir hükümet haline getirmek. Çünkü bir süfyanlık iddiası attılar ya, onu hükümete yüklemeye çalışıyorlar. İşte bütün cemaatleri dağıtan, Müslümanları ezen bir hareket olarak gösterecekler göğe. Halbuki hükümet bir nevi Mehdiyet hükümetidir. Bunu kıskandıkları için onu süfyaniyete çevirmek istiyorlar. Böyle bir oyun oynar, bu oyuna hükümet asla gelmez. FETÖ cemaatlere karşı. Evet, çünkü ne diyor? Gece gündüz anlattıkları ya diyor cemaatler yok edilsin. Yani FETÖ'ye devlet operasyon yapıyor. E, Nakşibendilere de yapın, Kadirelere de yapın, Nurculara, Süleymancı herkese yapın diyor. E işte FETÖ'ye de o arada yapın diyor. Ya bütün Müslümanlara devlet mücadele verecek. Bütün cemaatlere. Hükümeti Deccal gibi gösterecek. Kendi kafasınca. Senin oyununu kim yer ya ey FETÖ? İngilizlerin devletinin aldığın akılla bize kafalama yapmaya kalkıyorsun. O kafanı geri senin kafanın içine çakacağız.